Akıllı telefonlar artık hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Yanımızda olmadığı zaman büyük eksiklik hissediyor, hatta panikliyoruz. Öte yandan gelişen bu teknoloji beraberinde güvenlik açıklarını da getiriyor. Güvenlik firması olan Kaspersky'da kötü amaçlı yazılım analisti olan Tatyana Shishkova, Google Play Store'da kötü amaçlı yazılım içeren yedi uygulama keşfetti. Bu uygulamalar Google Play Store'dan kaldırıldı. Ancak telefonunuzda yer alıyor olabilirler. Kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu tür zararlı yazılım içeren uygulamalar, sahte abonelik ve uygulama içi satın alma yoluyla para kazanır. Veri güvenliğinizi tehdit eder. Bu tür uygulamaları indirmeden önce yorumları dikkatlice okumanızı tavsiye ederiz. İlgi çekici başka videolar için kanal sayfamızı ziyaret etmeyi ve bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.